Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda 4 basit işlemden olan toplama ve çarpma yöntemi kullanarak bir sipariş listesi oluşturacağız. Ve bu sipariş listesi üzerinde otomatik toplama ile KDV hesaplamaları nasıl yapılacağını öğreneceğiz. Bir önceki videomuzda Excel'de basit 4 işlem nasıl yapılacağını öğrenmiştik. Sipariş listemize geri döndüğümüzde burada ürün kodu, ürün adı, adet birim fiyatlar olduğu bir alan, bir tablo görüyoruz ve yanında da E sütununda tutarların hesaplanmasını istiyoruz. Arkadaşlar hangi hücre üzerinde iseniz ilgili hücrenin hangisi olduğunu sol üst tarafta görebilirsiniz. Dolayısıyla biz hücrenin içeriğini burada gördüğümüz gibi hücrenin gerçek değerini de arkadaşlar şurada görmekteyiz. Şu mavi olan yer bize hücrenin içerisindeki veriyi, şurası ise bize hücrenin adresini göstermektedir. Aynı şekilde buraya geldiğimizde bakın burada D2 hücresinde olduğumuzu gösteriyor ve içerisinde 4 sayısının olduğunu göstermektedir. Biz burada E2 hücresine geliyoruz. Shift ile beraber klavyemizdeki 0 tuşuna, eşittir'in olduğu 0 tuşuna basıyoruz. Eşittir dedikten sonra C2 hücresi ile çarpı klavyemizdeki çarpı işi yıldız işareti çarpı D2 hücresi dediğimizde C2 hücresi içerisindeki veri ile D2 içerisindeki verinin çarpılmasını istiyoruz. Enter dediğimizde karşımıza 80 gelmektedir. Arkadaşlar buradaki domatesin rakamını 3 dediğimde örnek veriyorum. Bakın otomatik olarak toplam tutarların değiştiğini görüyorsunuz. Buradayken hücrenin sağ alt köşesindeki kulbu çift tıklayarak ya da aşağı doğru mouse'a çekerek formüllerin yayılmasını, dağılmasını sağlayabiliriz. Buraya gelip biz çift tıkladığımızda ilgili formülün aşağı doğru yayıldığını görüyoruz. Buraya F2 diyerek hücrenin içerisine girdiğimizde C6 hücresindeki veri ile D6 hücresindeki verinin çarpma sonucu 108 oluşturduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Ve burada da gerçekten buraya 10 lira dediğimizde gördüğünüz gibi 9 10 çarpımı 90 olarak karşımıza gelmektedir. Burayı seçtim ve burayı şu üst taraftan para birimini seçerek TL olarak gözükmesini sağladım. Gördüğünüz gibi TL olarak gözükmesini sağladım. Ve arkadaşlar şuraya gelip birleştir ortala diyorum.
Ve buranın da stil olarak 2 şu olmasını istiyorum. Bu beğendiğim stili diğer taraflara yaymak için ilgili hücredeki hücre üzerindeyken biçim boyacısını çift tıklıyorum. Şuraya gelip mouse'a tıklıyorum ve buraya gelip mouse'a tıkladığımda bunun buraya yayıldığını görüyorum. Escape diyerek buradan çıkıyorum. Ve buraya geldiğimde arkadaşlar Shift eşittir topla dediğimizde bizden sayı ya da sayı kümeleri istemektedir. Ben E2 hücresini tıklıyorum. Mouse'la tutup aşağı doğru çektiğimde E2 ile E4 arasını toplamasını istediğini söylüyorum. Elle de yazabilirsiniz. E2 dediniz. Shift ile beraber 2 nokta üst üste dediğimizde Shift'e basılı tutup 40'a tıkladığımızda bu aralığı toplamasını istiyor dediğimizde toplama işlemi gerçekleşecektir. Enter dediğimizde toplayacaktır. Arkasından arkadaşlar isterseniz klavyemizdeki Ctrl M tuşuyla beraber otomatik toplam üzerine gelip biraz beklediğimizde Ctrl M tuşunun kısa yol tuşu olduğunu gösteriyor. Excel farklı versiyonlarında bu kısa yol değişebilir. Şu anki Excel'imizde bunun Ctrl M olduğunu görüyoruz. Buraya geldiğimizde Ctrl M tuşunu beraber bastığımızda otomatik olarak buranın toplamını alacaktır. Buraya toplam diyelim. Şuraya KDV %8 yazalım. Şuraya da genel toplam diyelim. Enter. Arkadaşlar buraya geldiğimizde Shift eşittir. Toplamın üzerindeyken E10 hücresi çarpı 8 diyorum ve Shift ile beraber yüzde işaret olduğu 5 tuşuna basıyorum. Enter dediğimde karşıma 537'nin KDV'sinin hesaplandığı gelmektedir. Ve şuraya tekrar geldiğimde genel toplam için Shift eşittir toplam artı E10 hücresi artı E10 hücresi dediğimde bu iki hücrenin toplamını otomatik olarak getirecektir. Peki buraya bir şekil verelim. Arkadaşlar burayı seçiyorum. Hücre stillerinden örnek buraya not yapıyorum. Şurayı da aynı şekilde not yapalım. Şuraya arkadaşlar hücre stillerinden giriş tıklıyorum ve bunu biraz puntosunu büyütüyorum. Hatta şurayı hücre stillerinden toplam olan yere geldiğimizde şu şekilde de görülmesini sağlayabiliriz. Şurayı da biraz büyüttüğümüzde ve sağa doğru yanaştırmak için şurada Şuraya tıklayacağım arkadaşlar ve bunu sağa doğru yanaşmasını isteyeceğim. Sağa doğru bunları yanaştırıyorum. Ve bu şekilde bir sipariş listesi oluşturmuş oluyoruz. İsterseniz şuraya gelip Ctrl artı tuşuna bastığımızda bir satır ekleyecektir. Ve şurayı da birleştir, ortayla birleştirip şuraya da sipariş listesi yazabiliriz. Ve bunun zemin rengini kırmızı, yazı rengini beyaz yapmak istiyorum. Arkadaşlar beğendiğimiz herhangi bir hücrenin üzerindeyken biçim boyayıcısına tıkladığımızda hedef hücreyi seçtiğimizde, hedef hücre alanını seçtiğimizde ilgili biçimi buraya otomatik olarak toplayabiliriz. Eğer ki karşınıza şu şekilde bir işaret gelirse bu içerisindeki verinin sığmadığını gösteriyor. Böyle bir durumda sütunun üzerindeyken, sütunun üzerinde sağında yer alan şu çizgiyi çift tıklamanız yeterlidir. Şuraya çift tıkladığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki sütunlar açılacaktır ve hücrelerdeki verileri görmemizi sağlayacaktır. Peki diyelim ki domates 20 yerine 12 kilo oldu. Otomatik olarak ilgili hücre, tutar hücresi değişiyor ve toplam da buna bağlı olarak etkilenmektedir. Peki fiyatını da 4 lira yaptık. Gördüğünüz gibi etkilenmektedir. Biberi 20 kilo yaptık. Toplam kilosunu da 10 lira yaptık. Hangi hücre değişiklik yaparsanız yapın, ilgili hücrenin tutar kısmı etkileneceği için otomatik olarak toplam kısmı ve KDV genel toplam etkilenecektir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda otomatik toplama ile KDV hesaplama nasıl yapılacağını öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum.